Astrohome T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilişki açılımı yapacağız. Ee, öncelikle ilişkisi olanlar için soralım. İlişkinizde sizi neler bekliyor? Tılsım onlusu, denge, değnek altılısı. İlişkisi olanlar için arkadaşlar bir evlilik süreci veya ailelerle tanışma gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada karşınızdaki insanla dengelendiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Ve bu kişi size önemli bir adımla gelebilir. Bir evlilik teklifi veya ileriye dönük bir adımla gelebilir açıkçası. İlişkisi olmayanlar için bakalım. Kılıç şövalyesi, büyücü ve ermiş. Burada bazı şeyler için belki bir ilişki, bir kişi için çok fazla çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Ee, düşünce olarak da artık kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz. Bir dinlenme, inzivaya çekilme haline geçmiş olabilirsiniz arkadaşlar ve ben doğru kişi hayatıma geldiğimde bir ilişkiye başlayacağım diyor olabilirsiniz. Sezgilerinizi dinlemenizde fayda olabilir bu dönem. Platonikler için soralım. Platoniklerin ilişki durumu ne olacak diyelim. Kupa kraliçesi, kupa dokuzlusu, kılıç beşlisi. Evet arkadaşlar, platonik olduğunuz kişiye karşı engel olamadığınız duygularınız var olabilir. Fakat bu ilişkinin ne kazananı ne kaybedeni, kaybedeni var diyor olabilirsiniz. Belki artık geri çekilme zamanınız gelmiş olabilir. Platonikler için ekstra soruyorum. Aklınızdaki kişinin size bir adımı olur mu? Kupa şövalyesi geldi arkadaşlar. Evet, bu kişinin size bir adımı olabilir ama siz burada kupa kraliçesisiniz. Sizin daha yoğun duygularınız var. Kupa şövalyesi de evet duygularıyla gelebilir ama sizin kadar yoğun olmayabilir. Peki dişil enerjiler ne söylemek ister? Dişil enerjiler ne söylemek ister? Tek hayalim sensin.
Eril enerjiler ne söylemek ister? Hep aklımdasın diyorlar. Duygularınıza bakalım. Duygularınız ne yönde? Yolculuk, vazgeçmek ve adalet kartları geldi. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yere ya da bir, ya da durumda olma arzusu, olmak istenilen yer diyor. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Adalet kartı ise bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet diyor. Platonikler için acaba vazgeçtikleri anda mı karşı taraftan bir adım gelecek diye düşündürdü açıkçası. Vazgeçmek kartı benim. İlişkisi olanlar e, hayatındaki kişiyle bir yolculuğa çıkabilir. Eğer mahkeme durumlarınız varsa, bir boşanma sürecindeyseniz bununla ilgili de adalet kartı gelmiş olabilir arkadaşlar. Peki bakalım. Aşk kartlarını soralım. Size mesajı nedir? Aşk tılsımı. Yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. Defne yağı ile tütsü yakın. sekiz adet defne yaprağını yastığınızın altına koyun. Rüyalarınızı sabah not alın. Kayın ağacı dalı, meşe ağacı dalı, kestane ağacı dalı, selvi ağacı dalı toplayın. Evde bunları yakın, yaktığınız tava ile yatak odanızda dönün. Yani bir tütsü işleminden bahsediyor arkadaşlar. Bu dalları bulamazsanız bile evinizde ne varsa bunları kullanabilirsiniz. Peki işaret kartlarımızın mesajı nedir? İlişkinizle alakalı veya aklınızdaki kişilerle alakalı. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Peki ilişkinizle ilgili astrolojik etkiler nelerdir? Buna bakalım. Üçüncü ev, İletişim, anlaşma, sözleşme. Üçüncü ev bu anlamlara gelir. Jüpiter ve Mars. Üçüncü ev kartına bakalım. Zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum. İlişkinize nasıl yansıyabilir? Dediğim gibi iletişim, anlaşma, sözleşme, yolculuk bunlarla alakalı olabilir. Jüpiter bolluk ve bereketle büyüme ile alakalıdır. E, hamilelik haberi alabilirsiniz veya ilk ilişkisi olanlar için şöyle demiştim. Bir sonraki adıma geçme, evlilik, aile kurma gibi veya işte ailelerin tanışması, daha da büyüme dönemleri olabilir. Zenginlikler bana doğru yola çıkıyor diyor kartımız. Mars, iradem cesaretimle ittifak içinde. Aklınızdaki kişiler daha cesur davranabilir, harekete geçebilir size karşı. Ve Mars enerjileri yükselten, dürtüleri güçlendiren bir gezegendir. Yine bununla ilgili gelmiş olabilir. Evet arkadaşlar, sevgi ve sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.